Hemen merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. U- uzatmadan başlayalım. Ben biraz hazırlık yaptım arkadaşlar. Ama çok değil yani, az. Bundan iki tane. Bundan iki tane. <clears throat> Bir, bir tane mi yapsak ondan? Bir tane. Neyse. Odun bir kıralım. Arkadaşlar. Ama yapılar büyük. Bu oyun sesini biraz kısacağım. Bekle ya. Bilemedim. Durun arkadaşlar. Ses dedik. Nasıl ses? Şu kadar tam oldu. Hop, şuradan hemen yapalım. Yap yap yap. Kendime küçük bir kulübe yap yapsam mı buraya? Önce bir tüm şeylerimizle ka ka kazma alalım. Tavuğu da öldürdük arkadaşlar. Şimdi bizim maden bulmamız lazım. Burada çok maden olacağından emin değilim. Bu yüzden başka bir yere taşınacağım. Hemen şunları alayım. Arkadaşlar skinim de bu. At. At direkt at. Koyun zannettim ya.
Aa, koyun orada, koyun orada. Oho, koyun. Aldık koyunu da. Şunları ah, dur. Allah. Ne ya? Heh. Bunu yer mi? Al, al, al. Al, kaç. Kaç, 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 kaç. Tükürdü. Gel hadi. Oh, koy, koy, koy. Yes. Biraz arkadaşlar yemek toplayacağım kendime. Gece ama sıkıntı. Gece zombiler geliyor biliyorsunuz. Koyun yine. Koyun çok lazım. Dur bir dakika. Şu şeyi koy bir. Yatak yapmak için bir tane daha şey, bir de bundan bunu yapmayı deneyeceğim. Son bir tane kahverengi koyun bulmam lazım. Aa, buldum. Yes. Tek şu şu üç kaldı. Bu odunlar nerede bularım? Bulabilirim ki. Nether'a gitsem Nether'da vardır. Bence o nedir? Nether'a gideceğim, bakacağım. Gidebilirsek. Önce bir maden bulalım.
Acil maden bulmam lazım. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar şuraya ev yapsam, şuraya da böyle şey kazmayla şöyle yapsam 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 ilerlesem baya olur mu ki acaba? Artık koyunlara zarar vermeyelim. Aa, çok acıktım çok. Ne yiyeceğim ki? Bunları nerede pişirebilirim? Taş. Acil şuraya bir şey yapacağım. Acil lazım. Şunu şöyle şöyle. Ya da madenin içine ev olarak kullansam o da olabilir aslında. Şöyle bir yer yaptım. Aha. Çıkış yapalım hemen. Merdiven de yaptık. Hemen dur. Şunu şuraya ekle. Hmm. Bir tane yaptım. Kömür lazım. Mecburen şimdi yiyeceğim. Doyurmadı ki neredeyse. Al sen. Uyudum. Şimdi yatak yapamıyorum. Ah, ah. Öleceğim, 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 öleceğim. Acil, acil. Çık, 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 çık. Hayır, git, git, hayır, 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 hayır. Öleceğim arkadaşlar, öleceğim, öleceğim. Hayır, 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 hayır. Ah, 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 ah. Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Neyle kapatacağım? Bunu kapat. Üzerine kapat. Git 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 git. Arkadaşlar, telefonu yatağın altına düşürdüm. Hayır. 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 Bitirmek istiyordum ya oyunu. Ben şuraya kendim. Hoppa. Oh. Oh. Arkadaşlar, bu videodan sonra hangi videoyu yapmamı isterseniz yorumlara yazın. Hadi görüşürüz.